Merhaba arkadaşlar, E İ S Yayınları Rehber Öğretmeni Müberra ben. Bugün sizlerle L G S, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersini nasıl çalışılır? Çalışmanız gereken önemli noktalar neler? Onlardan bahsedeceğim birazcık. Arkadaşlar bildiğimiz üzere İnkılap Tarihi aslında öğrenilmesi kolay bir ders ama onun yanında unutulması da çok kolay bir ders. Önemli olan aslında bu derste bilgileri kalıcı hale getirmek ve bilgilerimizin kalıcı hale gelebilmesi için de izlememiz gereken yollar var. Bunlar nelerdir? İlk olarak aslında tarihi olayları neden sonuç ilişkisine dayandırarak anlamamız gerekiyor. Yani bir savaş neden oldu ve bu savaşın sonucu ne? Bunu bilirsek eğer o olayı daha rahat kavrarız. Ee, daha sonrasında ise olayları belli bir sıraya göre yapmamız gerekiyor. Yani bir kronolojik sıraya göre çalışmalıyız. Ya tabii ki de dersler e, o kadar fazla savaşların, antlaşmaların olduğu bir derste hepsini bilemeyiz ama yine en azından hangi savaş daha önce, hangi savaş daha sonra yapıldığı olarak bilirsek bu bizim konuları anlamamızı daha da kolaylaştırır. Bir de arkadaşlar çalıştığınız konuyu e, sesli olarak hani kendinize anlatırsanız ya da e, başkasına, karşınızdaki kişiye anlatırsanız konuyu daha rahat kavrarsınız. E, ders sırasında kısa, anlaşılır ve böyle sadece size ait notlar tutun arkadaşlar. Daha sonra bunları tekrar yaparken ya da o konuyu tekrardan çalışırken e, size çok daha yararlı olacaktır konuyu kavramanız açısından da. Bir de arkadaşlar önemli tarihleri mutlaka bilin. Dediğim gibi tüm tarihleri kesinlikle bilemezsiniz zaten ama belli başlı hani sınavlarda çıkan, çıkması en muhtemel olan tarihleri bilmeniz gerekiyor. Örneğin bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethedilmesi gibi, bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilan edilmesi gibi belli başlı tarihleri bilmeniz gerekiyor. Bir de İnkılap tarihi dersiyle ilgili, ilgili olan hani temel kavramların ve terimleri, yani şöyle manda ve himayeyi, e, siyasi birliği, e, merkezi otorite gibi kavramları da bilmeniz sizin açınızdan daha iyidir. Çünkü soruları çözerken e, bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Önemli kavramlardan. Eğer siz o kavramları bilip soruları ona göre çözerseniz e, yanlışlarınız daha da azalacaktır. Bir de tarihi olaylar arasında aslında bulunan benzerlik ve ortak konuları da incelenmelidir. Yani e, bir diğer savaş neden çıkmış ya da bu savaşın diğer savaşlarla bir benzerliği var mı? Aslında bu şekilde bir aralarındaki benzerlik kurduğunuz zamanda da çok daha rahat konuları kavrayıp anlayabileceksiniz. Ders çalışma ortamınız sakin ve düzenli olsun. Hani böyle dikkatinizi dağıtacak, böyle e, sizi rahatsız edecek şeyler olmasın ders çalışma masanızda. Ezber yapmayın arkadaşlar. Çünkü ezber yaparak konuları çok rahat unutuyorsunuz. E, ve konunun mantığını kavramaya çalışın aslında. Konuları unutmamak için de en önemlisi tabii ki de bol bol tekrar yapmanız gerekiyor. Günlük, haftalık ve aylık tekrarlarınızı aksatmayın. Zaten tekrar dediğimizde size böyle saatlerce ders çalışın anlamında demiyoruz. on beş yirmi dakikalık kısa tekrarlarla o gün çalıştığınızı ya da daha önceki haftalardan çalıştıklarınızı eğer tekrar ederseniz hem unutmamış olursunuz hem de konuları kavramış olursunuz.
Bir de tabii ki de olmazsa olmazımız, hani dinlediğiniz ders ve konuyla alakalı hani soru çözmeyi sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Bol bol soru çözün. Ee, soru çözümleriniz illaki kolaydan zora doğru gidebilir. Yapamadığınız sorularda, takıldığınız sorularda öğretmenlerinize sormayı ihmal etmeyin. Eğer öğretmenlerinize soramıyorsanız da soruların çözümlü videolarını izleyin. Ee, ve geçmiş dönem hani sorularını da bol bol çözün arkadaşlar, sınavlarda çıkmış soruları. Çünkü bunlar da sizin aslında hangi derslerden ne kadar eksiğiniz olduğunu size gösterecektir. O konuyla alakalı belki tekrar etmeniz gerekiyordur. Belki eksik noktalarınız vardır. Bir de ne kadar çok soru çözerseniz aslında o kadar farklı soru tipi görürsünüz. E, bugünlük benim anlatacaklarım size bu kadar. Eğer sormak istedikleriniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da bize e, sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Başarılar dilerim.